Bir dakika sessiz olalım. Kevser'e sürpriz yapalım. Hadi çalın bakalım kapıyı. Biz Kevser'e ziyarete geldik bakalım. Kevser evde mi? Merhaba. Biz geldik. Kevser evde mi?
İçeride uyuyor, görünce çok sevinecek.
Aa, Kevser uyuyor mu? Ama bir dakika, Kevser'i uyandırmayalım. Uyuyormuş. Ama biz de Kevser'e gelmiştik ya. Ne, ne yapacağız?
Ben seni ben gideceğim.
Ay yakala onu, gidiyor Kevser'i uyandıracak. Irmak neredesin? Uyandırma. Kevser. Hayır, hayır uyandırma. Kevser sürpriz, biz geldik. Ay bu da zaten bizi bekliyormuş. Baksana nasıl zıplıyor. Ay yatak kırılacak. Yatak kırılacak. Ay hepsi nasıl çıktı yatağa? İnin inin, yatak kırılır. Aa tamam, şimdi yaramazlık yapmayın bakayım. İnin bakayım, bir dakika durun. Ama heh.
Seni gördüm de ne yapabilirim?
Ve belli oluyor çok sevindin. Bence sen bunları tek tek indir. Hoppa. Yoksa yatağı kıracaklar kız. İn. Bir. Hadi ikinciyi de indi. Ay gene çıktı. Irmak gene çıktı. Ah, hadi inin bakalım aşağı, birbirinize sarılmayı unuttunuz.
Aa, sarılmayın.
Tabii birbirinize sarılmayı unuttunuz. Aa, düşüyordu kız, nasıl atladı öyle. Hadi ay Irmak yavaş yavaş. Hadi sarılın şimdi bakalım birbirinize. Biz geldik. Hoş geldik mi? Oh be, neyse duruldular. Tamam o zaman şimdi siz dördünüz güzel güzel.
O zaman şimdi zıplamaya.
Güzel, hayır zıplamak yok, güzel güzel oynayın. Yatağı da toplayın şimdi, tamam mı? Kapıyı açalım, koş, kapı çalıyor. Bakalım kim gelmiş. Aç bakalım anneciğim kapıyı. Açalım bakalım. Aa, hoş geldin Kevser, gel bakalım, evdeler.
Irmak'la Merve'ydim, onlarla oynamaya geldim.
Onlarla oynamaya mı geldin sen? Gel gel, Merve burada zaten sana kapıyı açtı. Gel, Irmak da içeride. Irmak bak kim geldi? Kevser geldi.
Ama Irmak uyuyor.
Aa, Irmak uyuyakalmış burada. Irmak, Irmak, Irmak. Aa, tüh.
Ama ben Irmak'la oynayacaktım.
Oyna. Dur dur şimdi uyandıracağız onu. Irmak sen ne ara uyuyakaldın uykucu? Gıdı gıdı uykucu. Uyanacak gibi. Bak kim geldi bize. Irmak aç gözlerini. Hadi aç anneciğim. Irmak uyandın mı? Irmak bak bizimle oynamaya kim geldi? Kevser geldi. Şaşırdın mı? Evet, bebek getirmiş sana oynamak için.
Nerede? Ben nerede?
Sana da o ne çabuk uyandın böyle ya. Tamam mı? Uyandın mı? Bak. Oo, aa, pasta setini de getirmiş.
Bakalım pastası da mı var içinde? O harika. O zaman siz güzel güzel burada oynayın, tamam mı? Irmak sakın uyuyakalma bir daha he. Tamam mı? Irmak her yerde uyuyakalıyor da bu aralar. Çok uykucu, çok.
Merdivenlerde bile uyumuştum.
Hadi güzel güzel oynayın çocuklar. Merve! Irmak nerede? Merve! Merve, Irmak yok. Aa, gel şurada Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler var. Onlara soralım. Pamuk Prenses, Yedi Cüceler, Irmak'ı gördünüz mü? Gördünüz mü Irmak'ı? Gördün mü Pamuk Prenses? Allah Allah, bunlar bize cevap vermiyor. Ama biz Irmak'ı kaybettik. Aa, Pamuk Prenses'in evi de var. Evine bakalım mı? Gel bir evine bakalım, belki oradadır. Aa, Irmak sen Pamuk Prenses'in evine mi girdin? Irmak sen de mi bir Pamuk Prenses oldun? Aa, Ahmet senin orada ne işin var ya?
Bu benim arkadaşım.
Arkadaş mı oldunuz siz? Irmak her yerde seni arıyorum. Ama Pamuk Prenses bana senin onun evinde olduğunu söylemedi.
Çünkü anlaştılar.
Anlaşmış belli onlar.
Arkadaşım.
Sen de mi arkadaş oldun? Efendim?
E, sen çünkü sen beni götüreceksin.
Irmak her yerde aradım bulamadım. Yedi cüceler. Irmak ne yapıyorsun? Sen de mi çok sevdin? Aa gel bakayım, onun kulakları niye öyle büyük? O kepçe galiba.
Hayır, bu maymun.
Ay bunlar çok tatlılar.
Bu benim annem.
Ama hadi.
Ben bunu cadıdan
Annen mi? Pamuk Prenses mi senin annen? Senin annen benim Irmak, o olamaz, kıskanırım.
Anne ben ben cadıyı bu, bu, bu siyasetten koruyorum.